Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir süre, hem de çok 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 uzun bir süre sonra video çekmeye devam ediyoruz. Neden bu kadar arkadaşlar e, e, video çekmedi bu kadar altı ay yedi ay falan. Vallahi işler oldu arkadaşlar. Bir şeyler oldu işte. Çekemedim. Ama üzülmeyin arkadaşlar. Artık hafta sonu arkadaşlar. Her zaman beraberiz arkadaşlar. Bir de size arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Hunger Games oynayacağız arkadaşlar Minecraft'ta. Çok değişmiş arkadaşlar. Ben e, e, birkaç e, aydır girmiyordum. E, oo, burada güzel bir sunucu var. Kaç dakika bekleteceğim bizi? Bir dakika. Bir dakika bir şey olmaz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hastayım. İkide bir de burnumu çekerse arkadaşlar rahatsız olmayın arkadaşlar. Hasta oldum belirteyim buradan. Hadi abi ya, otuz saniye. Bu eli kazanacağız arkadaşlar. Arkadaş kısa ölürsem arkadaşlar video iki şey olacak arkadaşlar. İki tane Hunger Games oynayacağız. Şey olursa arkadaşlar, kısa olursa arkadaşlar bir tane oynarız arkadaşlar. Gelecek bölümde de aynı şekilde serimize devam ederiz. Allah bela. Gel ortaya koş. Orada da ooo. Bak ortaya koş dedim. Zırhımı sabah. Ben hemen zırhı giyip kaçayım. Bay bay, ben kaçar. Kaç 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 kaç. Topukla buralar. Dır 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 topukla. Arkamdan biri geliyor mu diye bakmaya çalışıyorum. Allah geliyorlar. Gel lan. Kafalık tam bana ihtiyacım vardı. Siktir. Tamam gel. Vallahi ben kaçar. Adam bizi alacak. Kaç kaç kaç. Allah koşuyor, sıkıştık deme bana. Oo, adam geliyor vallahi. Burada Barta var, kaç. Adamı zırhlı alır. Kaç. Burada şey yapabiliriz. Bir yere saklanabiliriz. Ama işte nereye saklanacağız? O sıkıntı. Abi nereye geldim lan? Oo işte.
Saklanıyorum arkadaşlar. Hasiktir gördü. Abi gel be abi. Bak anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Biliyordum bunun olacağını. Bilirdim böyle olacağını. Bilirdim. Şu, şu, şu şey de düzelsin arası arkadaşlar ya. <laughs> Ne kadar şey eklemişler, bu kadar şey eklemişler. Bir onu düzeltememişler. Tek bende oluyor mu yoksa herkeste mi oluyor belli değil ya. Hemen şöyle kaç dakika? on beş tane çok güzeldi. Aha takımlı oynuyoruz sanırım. Allah bilir ben ne edeyim. Allah koş. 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 Ot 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 çak. Oo. Oo. Boşmuş biraz. Oo. Oğlum yakarım. Oo. Oğlum kimse bana karışamayacak. Hadi karışan var mı? Gel. Gel gel. Ya biraz topuklayayım mı ya? Toplasam mı? Bir şey mi yapsam böyle değil. Kaç kaç lan. Hadi bakalım bizden mi? Sanırım bizden görünüyor. Aynen. Biz kırmızı takımız. Onu belli oldu. <coughs> Burada hep beş kişiyiz. Tamam. Şimdi ortada kapışalım ya. Oo. Ortada büyük mevzu dönüyor. Oğlum ben olmadan mevzu dönmez lan. Biz mevzu olursak biz mevzunun başı oluruz lan. Amına koyayım. Abi kaç. İnternet. İnternet oyunu buguna koyayım. Arkadaş. Bak sen kendi yoluna git, ben de kendi yoluma gideyim. Hadi bay bay. Oo, mavi takımdan bir arkadaş. Canım az ama yine de alayım mı? Kırmızı arkadaşımı öldürdü. Oğlum sen bekle. Oğlum seni bulacağım. Gel buraya. Dikkat et arkadaşlar burada. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen beni Rıza babayla karıştırdın herhalde. Ben Celal babayım oğlum. Adamın aklını alırım. Huu, Celal baba adamın aklını aldı diyecektim. Kaç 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 kaç. Abi böyle insanları sevmiyorum ya. Geliyorlar. Adamla kapışıyorum. Arkadan da oluyor abi. Adalet mi ya? Bu Minecraft'ta adalet getirsinler ya. Uuu, iki diamond. <coughs> Geliyor mu Allah lan? Aha gelmiyor. Yemek yiyebilirim. Ye ye ye. Abi diamond yapacağız kılıç şeyimiz var. Diamondlarımız var arkadaşlar. Ama bir sopamız yok. <coughs> Evet, üç kişi kaldı arkadaşlar. Sanırım kazanacağız. O arkadaş da şurada. Ben hemen ona bir headshot atacağım da okum yok. Daha doğrusu yayım yok bile lan. Gel oğlum, seni bulacağım ben, seni bulacağım. Gel lan adam sen. Ben benim de bir şeyim yok ya. Oo. Lan şunu öldüreyim. Oo, ölüyorum. Gel lan buraya. Adam sen gel lan. Oğlum biz Celal babayız lan. Sen bizi öyle küçük şeyler için kandıramazsın oğlum. Gel seni alayım oyun bitsin. Seni alayım oyun bitsin. Seni alayım oyun bitsin. Bak. Oo, aldı. Redlerden üç kişi kaldı. Kazanmış olmuyor muyuz? Redler mi öldüreceğiz? Kazandık oğlum işte. Uuu, kazandık. Abiniz tabi kazandı. İşte ben iki dakika videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir, bir part daha yapıyorum. Bir, bir oyunda atak arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandırabiliriz. on dört kişilik hemen gidelim. Ne ballıyım abi ya. Hep de on dört kişilik geliyor. Ay işte on beş, Allah belanı. Abi şu olmuş. Başlamış. İşte. Şans diyorduk arkadaşlar. Alın size şans. Oh, sandık mı buldum? Gelmiyorsunuz değil mi lan? Sandık buldum, sandık buldum. Aha içinden. Oley, içinden neler çıkardım. Bu bayağı şey çıkardım içinden. Baltamız doldu. Bir gözlük eksik. Oo. Orada ben chest mi gördüm iki tane? Allah ekber. Oo.
Hadi hadi. Alayım şu chestleri. Ha? Oğlum. Bir kılıcı oldu diye hava mı oldu lan? Hava mı oldu lan? Allah. Kılıcım var diye hava mı oluyor? Hadi. Gelmiyor tabii ya. Bak seni koruduk, bana vurma. Gel lan. Gel lan. Tabii kaçarsın öyle. Allah Allah. Team team team. Adam da anlamıyor ya. Gel lan hadi. Hadi. Sen olacağız, sıkıntı yok. Allah belanı. Sinsi sinsi planları var bunun. Çabuk. Çabuk çabuk. Gel lan. Oo, bir kalp bir kalp. Oo, aptal. Seni korudum lan. Yazıklar oldu koru koru. Kaç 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 kaç. Benim cana dayanmam gerekiyor. Abi kaç. Çekmediğim dertleri. Kaç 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 kaç. Çektik dertler. Abi adamı dalmayacaktım. Şu adamı öldürecektim ya. Şu adam mı öldü? Hayır abi kaç ya. Kaç abi ya. Yarım canım var. <coughs> Yiyecek bulmam gerekiyor ya. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İnşallah burada izimi bulamaz. Amin diyoruz olur. Yemek. Adam. Büftek çıktı. Abi ya. Allah bari şunları. Bari şunu giyek de. Biftek yiyeceğim. Biftek yiyeceğim. Canımı dolduracağım. Hadi yolumuza devam edelim. Canım dolsun. Abi ne kadar çabuk can canımız açtığımız. Wow, şurada bir sandık var. Hemen onu alayım. Oo, abi bir göğüslük çıkmıyor ya. Her şey çıkıyor, bir göğüslük çıkmıyor. Allah, adam geldi zannettim lan. Burada oyunun sonu. Kesini. Buraya gitmek. Oo, bir sandık daha.
Korktum lan adam var diye. Oo, müthiş şeyler çıktı. Allah. Ee, şey nerede zincir? Almışız ya oğlum. Neden göstermiyor? Aha burada. G G oyunu kazandık G G gençler. Ama Allah bilir artık onu. Belki bizi de What? What? Hadi oğlum ben sizi ezeceğim. Ama taş baltayla değil. Hemen benim bir diamond kılıç çekmem gerekiyor. O bana satışını bir bulayım. Ondan kan alacağım, kan. Oo. Bu muydu lan o bana satışı? Sen mi? Oğlum sen de biliyorum. İftira atlamasın bana. İnşallah olur. Şimdi e, gaza gelip yapmayalım da. Gel lan, gel lan. Aha bu gel. Hadi gel. Şimdi gel. Aptal, aptal, aptal. Oha lan. Abi sandık değil. Ona vur. Gel lan. Al sana. Ne dedim ben sana? Adı köpek, iki tane kılıcı varmış. Allah mal ya, üç tane <coughs> taş kılıcı varmış. Ne ettin oğlum sen? Banka mı soydun? Şöyle bir buk yapak da. İnşallah. Hadi abi, hadi zıpla. İlla ki ben orada geçireceksiniz ya. İlla ki şu hareketleri yapacaksınız. Yaptıracaksınız ya. Sonra buradan nasıl geçeceğiz? Sıçtık. Sıçtık gari, buradan geçilmiyor. Gari şurada atla atla. Oh, oh, atladım. Tamam. Çekmediğim dertler. Şimdi etrafa bakalım. Ortaya bulmam bulmaya çalışacak da. Oo, şurada neden tahtalar var? Çok merak uyandırdı. Bir demir pantolon çıktı. İşleri bitti ya. Ya başlar sandı. Yok bir şeyler bize çıkmadı ya. Buk çıktı, buk. Oo, canım azalmış. Bistek yiyek. Ben şey yiyeceğim. Hadi abi canım yüksel. Çek. Kazanacağım lan ben bu, bu oyunu. Kazanmadan gitmeyeceğim lan. Bari ikinci olurum lan.
Abi şu an diamond kılıç yapan bile vardır ya. Yenmem biraz zor olacak. Abi orta yanında kalacaklar. Sonra bir gelecekler. Bir seviye de alacaklar. Ortada bekleyenler vardır da bura orta mı? Vallahi ortayı bulduk. Gel. Var mı lan burada? Çok güzel bir orta. Sandıkları yemişler. Vallahi çok güzel bir orta. Tebrik ediyorum. Sandıkları yemişler. Oo, deathmatch başlıyor. Oğlum gelmeyin lan. Oğlum bu adam mı kalmış? Dalmayın lan. Hoş hoş. Dalmayın oğlum. Oğlum dalmayın lan. Dalmayın lan. Oğlum ikisi de alırsam helal lan bana. Arkadaş helal bana. Helal bana. Adam kaldı mı lan? Öldü işte hepsi. Pur abiniz ya. Uf. Arkadaşlar bugünkü videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. İki elimizi de aldık arkadaşlar ama birinci elde çok kötü adam bizi fail'e getirdi. <coughs> Böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.